Моя супруга вас очень любит. И поначалу я очень ревновал ее.
Just a second. <laughs>
Мне
Точнее, да,
Just a second.
кажется, это самая популярная фраза.
Just a second. Just a second. Just a second.
я очень ревновал.
Hayır, bir dakika. Bayanlardan erkeğe geçmiştik.
Секунду.
Niye tekrar bayanlara geçtik?
Мы же только начали спрашивать у наших молодых людей, и вдруг опять.
Onu anlamadım.
Merhaba arkadaşlar, yepyeni haberlerle karşınızdayız. Lüks araç tutkusuyla bilinen Burak Özçivit ve eşi Fahriye Evcen'le önceki akşam Etiler'de görüntülendi. Ünlü oyuncu sport aracı ile trafik çevirmesine takıldı. Alkol kontrolü yapılan polislerin uzattığı alkometreyi üfleyen Burak Özçivit'e alkol çıkmadı. Ünlü çift bu sırada kendilerini görüntüleyen muhabirlerin sorularına da yanıt verdi. Evcen, Orta Doğu'da büyük hayran kitlesi olan ve gitgide de artan Burak Özçivit'i kıskanıp kıskanmadığı soruldu. Ünlü oyuncu bu soruya gülümseyerek "Neden kıskanalım? Ben çok mutlu oluyorum, çok güzel bir şey bu" diye yanıt verdi.